Merhaba, ne yapıyorsunuz?
Nasılsın? Hoş geldin abla.
İyisiniz, hoş bulduk.
Kusura bakma sizi göremedim ya.
Bizim bu hangi partiden? CHP'den mi?
Bu mu?
He.
Yok yok. AK Parti'den geldik.
Gerçek diyor.
He gerçek. Nasıl?
Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Nasıl yönetiyor? Güzel mi?
Evet, Allah hayırlara fırsat vermesin. Allah hangi hayırlısıysa Allah onu başımıza geçirsin. Bak benim kocam CHP'ciydi. Kaza yaptı, öldü, 40 yaşındaydı.
CHP'ci miydi?
Evet ama başkalarına karıştı, her şey bitti onunla. Biz bir bayrağın altında yaşıyoruz.
Doğru.
Rabbim, Rabbim, Rabbim. Allah birlik beraberimiz ayırmasın. Allah acı keder vermesin.
Amin inşallah.
Tamam bir tane. Gerçek.
Seçimlerde kime oy vereceksiniz?
Ben Erdoğan'a veriyorum vallahi.
Erdoğan'dan başkası olmaz diyorsun.
Yok.
Değil mi?
Evet.
Hayat pahalılığı var mı ablacığım? Soruyoruz aslında da.
Bağlı ne? Bak 200 milyon para getirdik, 20 milyon 10 milyon para cebimde kaldı. Böyle insan, bu şimdi bu hepsi Erdoğan diyorlar ki Türkiye diyor Erdoğan'a diyor. Erdoğan diyor Türkiye şeyine Suriyeliler doldurmuş buraya. Ya kardeşim bu adam mı diyor ki gel bunu bu kadar pahalı yap, bunu yap, şunu yap. Hangisi geçerse faydası yok. Kendi kafamızdan kaşınmastıktan sonra kimseye faydası yok. Doğru değil mi? Allah hangisi hayırlısıysa Allah onu geçirsin. Fotoğrafımı çektin değil mi?
Yok yok, canlı yayındasın.
Olsun.
Evet.
Allah hayırlısını, hangisi hayırlısıysa Allah onu geçirsin.
Amin inşallah. Zaten hayırlısını bulmuşsun. <laughs>
Bulmuşum. Ben başka ayrılmam.
Eyvallah.
Şeye gittik.
Eşin niye CHP'liydi?
He?
Eşiniz.
Eskiden.
Rahmetli.
Ha, CHP'ci millet şeydi. O zaman yani bunu şimdi anlatmak istemiyorum.
Yok yok, gerek yok o zaman. Gerek yok. Oralara girmeyelim.
Ha.
Heh.
Bunlar olduğu için sevmiyor.
Bunlar mı?
Evet, sus, parmağını kaldırma.
He. <laughs> Dur abla dur. Böyle olduğu için mi?
Kafanı kırarım, evet.
<laughs> Abla.
He? Evet. Hep Arabi Türkiye. Ben masta sizi kızdırmak için yaptım yemin.
Yok ben kızmam ki.
Vallahi ben şaka yapıyorum yemin ederim.
Valla ben çok anlayışlı bir insanım. He.
Kada hatta mark kurman çebe marım nade.
Vay.
Na.
İne hatta çıraşı bırak gurumele da. <laughs>
مش قصدي شو وان را شاف ذكرم تقول مقب سنة biraz kızdırayım onu.
Ne az aciz nabim. Kiş partiye bedi partiye az aciz nabim. Benim muzaffer ha.
Vallahi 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 bina zaten gel halkı تخم.
Az gerek sabırlıyım ben. Xuda Teala sabra mami mi dayamin.
Aynı خد.
Mami ke me haya nevi tevfik olca.
Hı.
Maşallah Xuda ve sabrı ki haya.
وخلقي
Ye sertene.
استرت سرچاوه ممشي باتمان قوز دختيز.
Ha, serçav ne işi? Serserim, serçavim abla.
خدای ایشه ملهبینه خدای.
Çok memnun oldum ablacığım.